Selamünaleyküm, programımıza hoş geldiniz. Bugün Kur'an-ı Kerim'den Al-i İmran suresinin 43. ayetini inşallah işleyeceğiz. Önce Arapçasını okuyacak, sonra da ayetten bu anda alabileceğimiz bazı dersleri ve bazı özel manaları buradan çıkarmaya çalışacağız. Şöyle, ayette melekler Hazreti Meryem'e şöyle bir bilgi aktarıyorlar. Diyorlar ki, Ya Meryem uqnuti li rabbiki ve sucudi verka'i ma'ar raki'in. Evet, sırayla okuduğumuzda ey Meryem diyorlar. Rabbine ibadet et, kunutta bulun deniliyor. Secdeye kapan ve onun huzurunda rükû edenlerle beraber sen de rükû et şeklinde bir ifade olduğunu görüyoruz. Şimdi buradan ilginç bir nokta var. Şöyle, rükû kelimesiyle rekat kelimesi aynı köktendir. Ve namazdaki rekattan rekata geçiş tabiri caizse rükularda olacağını bu ayet vurguluyor. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselam namaza sonradan yetişen kişiler için uyarıda bulunduğunda rüküye yetişen kişi rekata yetişmiştir diyor. Ama diyor rüküden kalkıldıktan sonra diyor namaza giren bir kişi diyor o rekata yetişmediğini saysın demiş. Buradaki Efendimiz bağlantıyı kelimenin kökünden çıkartıyor. Bu bağlantıdan dolayı da yine suredeki aslında vurgu da burayadır aslında. Namaza diyor yetiştiğini nereden sayacaksın diyor o rekata. Rükudayken onlara yetişmişsen diyor. Ey Meryem, rükû edenlerle beraber sen de rükû et emrinde aslında böyle bir gizli işaret de var. Efendimiz bu tevil ilmi dediğimiz kelime kök bilgisi noktası üzerinden giderek bu namazlarda kişi kıyamda yetişince mi rekatta dahil olmuş olur, rükûda mı secdede mi şeklinde akla gelebilecek bir soruya rükûdadır diyor. Çünkü burada diyor bir emir var. Rükû edenlerle beraber rükû etti aslında diyor. Böyle bir ilişki olduğunu görüyoruz diyor. Bir de kelime kökünden yola çıkarak Efendimiz Aleyhisselam bu ayetten fıkhi bir tespiti yapıyor ve bu şekilde de Ümmet-i Muhammed bugüne kadar da uygulamıştır. Yani secdesine yetiştiğimizde bir rekata yetişmemiş sayılıyoruz. Veya da rükûdan kalkıldıktan sonra secde girecek bir andaysa yine yetişmemiş sayılıyoruz. Ve de kayde ahire dediğimiz son rekattayken işte en sondaki son oturuşu yakalamışsak kişi aslında namaza girmiş oluyor ama hiçbir rekat kılmamış sayılıyor. Kalkıp doğrudan birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü kılacak şeklinde bir uygulama olduğunu oradan anlıyoruz. Bu birinci nokta. İkinci nokta, Kıyamdayken, şimdi namaz aslında üç bölümdür. Kıyam, rükû, secdedir aslında. Kıyamda dualar okunur. İşte Sübhaneke bir duadır aslında. Bu açıdan bakıldığında burada bir işaret daha görüyoruz. Bu ayette namazın üç rüknü de vardır. Çünkü ne diyor burada? Ya Meryem unuti li rabbiki. Rabbin için diyor dua et, duada bulun. Ki kıyamdan bahsediyor burası. Ve sücudi, secdede bulun. Verkâi ve rükû et diyor. Sıralaması belki biraz farklı olabilir ama sonuçta rükû, secde ve kıyamın aslında burada namazın tamamının aslında olduğunu görüyoruz ki şu anki Süryaniler dediğimiz Hristiyanların o gruplarında da yine namaz kılmayı, onların da rükûsunu, secdesi olduğunu görüyoruz. Yahudilerde de yine böyle olduğunu sosyal medyadaki videolarda var. Hatta Budistlerde de böyle bir ayakta durma, yine secdeye kapanma meseleleri olduğunu görüyoruz. Ortak noktadan bakılırsa tabiri caizse semavi dinlerin, sonuçta peygamberlerin geldiği bütün memleketlerin, bütün ülkelerin her birinde kıyam, rükû ve secde meselesi, namaz meselesi aslında onlarda olduğunu görüyoruz ki yine ya Salih Aleyhisselam olması lazım ya da Şuayb Aleyhisselam olabilir. Sana namazı mı bunu emrediyor diyerek aslında kavmi onu eleştirmesi de namaz meselesinin onlar tarafından bilindiğini yine aslında bize bildiriyor. Peygamberlerin yine namaz kıldığı anlamında da bunları görebiliyoruz. Burası yine bir tespit noktamız ve diğer bir nokta var. Normalde namazı biz durduğumuzda sadece Fatiha ve Zamm-ı Sure okumuyoruz. Sure diyor ki ve ayet kıyamdayken aynı zamanda vahiy noktası haricinde, vahiy olan Fatiha suresi veyahut da Zamm-ı Sure haricinde bir dua boyutu da olması gerekir diyor. Kunutta ifadesi burada aslında onu anlatır. Fatiha suresi aynı zamanda bir dua boyutu vardır. O da orada okunması şarttır aslında. İki yönden bakılabilir. Fatiha suresinin her rekatta okunacağına dair bir işarettir burası ki Efendimiz Fatiha'sız namaz namaz olmaz diyor. Buhari'de geçen bir hadistir. Fatiha suresi bir duadır da o yönde görüyoruz. Mesela İhtina sıratel müstakim bir doğrudan duadır. Bizi sırat-ı müstakime hidayet et. Hangi yolu? Sıratellezîne en'amte aleyhim. Kendisine nimet verdiklerinin yollarıdır. O nimet verilenler kimlerdir denilirse de Nisa suresinde ayette var. Nebiler, sıddık, minen nebiyyine ve sıddıkine ve şühedâ ve salihin diyor. Söylüyor. Nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihler. Gayril mağdûb aleyhim ve raddâlin. Aşırı giderek gazaba uğrayanlar ve geri kalarak diyor, dalalete sapanlar haricindekiler Allah nimete kavuşan kişilerdir. Bizi onlardan kıl diye biz günde 40 defa dua ediyoruz.
Bu yönden bakılırsa ve kunuti kısmını böyle alabiliriz. Ama Sübhaneke duasının da burada geleceği şeklinde de anlayabilir miyiz? Evet, anlaşılabilir. Efendimiz namazın içinde Sübhaneke duası konulmasını da kendisi bizzat uygulamasını yapmış. Bu manada bakarsak Sübhaneke'nin de namazın başında olacağına da bir işaret olarak bu ayetten bir mesajı da almamız mümkün. Bu çerçevede bakıldığında Kur'an-ı Kerim'de bir kişi demişti ki namazın nasıl kılınacağı belli değil demişti. Sonrasında bu ayetler aklıma gelerek bunları söylemiştim. Bütün İslam mezheplerinde, hak mezheplerde hepsinde kıyam, rükû ve secde ortaktır. Göreceli bir durum söz konusu değildir. Çünkü kitapla sabittir mesele. Namaz meselesi sadece bir dua değildir. Ayrı bir hadisedir. Namaz burada kıyamı olan, rükûsu olan ve secdesi olan bir ibadet olarak kendini gösteriyor. Ki İslam ümmetinde de böyledir. Hz. Meryem Hristiyanlık öncesi dönemde de bunu yapıyordu. Çünkü bu ayet Hz. Meryem'in Hz. İsa'dan önceki hayatını ilgilendiriyor. Demek ki Hz. Zekeriya'dan böyle bir namazın olduğunu Hz. Meryem öğrenmiş. Çünkü Hz. Zekeriya'nın ümmetindendir Hz. Meryem. Bir rivayet Hz. Meryem'in babası da peygamberdir diye de rivayetler de var. O yönden de bakılabilir, fark etmez. Yine onlar demek babasından görmüş veyahut da Hz. Zekeriya'nın hanımıyla Hz. Meryem'in annesi kız kardeştirler. Bu yönden bakıldığı zaman eniştesinde görmüş namaz nasıl kılınacağını diye anlayabiliriz. Veyahut da Yahudi ümmetine namaz meselesi vardır. O silsileden gelmiş diye anlayabiliriz. Namaz daima ortaktır şeklinde anlayabiliyoruz meseleyi. Burada bir detay daha var. Varke ve mârâkîn kısmı var. Burada da iki noktayı çıkartabiliyoruz. Birincisi kadınlar cemaatle namaza katılabilirler mi? Evet, burada Hz. Meryem'in bulunduğu dönemde cemaatle namaz kılındığını, Hz. Meryem'in de cemaatle namaza katıldığına dair bir işaret de var. Burada onu da görebiliyoruz. Belki Hz. Zekeriya ve hanımı kılarken o da onlara eşlik ediyor şeklinde anlamak mümkün. Veyahut da başkaları kılıyorlar da onlar da kılıyordu şeklinde anlayabiliriz. Veyahut da Beyt-i Makdis'te namaz kılınıyordu. O da onlara katılıyor diye anlayabiliriz. İkinci yön şu, bütün Müslümanlar hakkında bakıldığı zaman rükû edenlerle beraber rükû edin diye bir emir var burada. Bir doğru emir olsa farz anlaşılır ama bu bir tavsiyedir aslında. Tavsiye kipinde de anlamak mümkün. Yoksa bir farz olurdu. Farz olsaydı bunu yapmak günah olurdu. Peygamber Efendimiz bunun bir ilahi tavsiye babında değerlendirilebileceğini söylüyor. Çünkü kişi evinde de namaz kılabilir. Hatta Efendimiz zaman zaman bazı hadislerinde kadınların evlerinde namaz kılmaları gerektiğini de söylüyor ki evlerinizi diyor kabirlere çevirmeyin. Hatta erkekler de mesela farz namazı haricinde sünnetleri, nafileleri evde kılması daha faziletlidir. Ki sonuçta bunun aynı zamanda hem evin manevi havasına etkisi var, Aynı zamanda evde çocuklar yetişiyor. O çocukları da babasını ve annesini namazlı olarak görmesi de bu da aslında bir fiili bir tebliğdir. Evladın namaz kıl demesindense bir kişi doğrudan onun yanına namazı kılıyor olması zaten çocuğun dünyasında işte babam namaz kılıyor, babam abdest alıyor şeklinde bir telkini görsel olarak yapıyor, tabiri caizse tebliğ yapıyor. Bu sözle ifade etmekten daha tesirli bir haldir. Çünkü yaşanan bir şey gözle gözüküyor. Şu an birçok babanın veyahut da annenin evladına bu tarz konulardaki sözü neden tesir etmiyor denilirse, çocuk evde namaz kılan bir baba görmüyorsa, anne görmüyorsa neden bunları neden yapayım ki diye bir durum ortaya çıkar. İşte burada demek ki çocuğun gözü tabiri caizse aklı gözündedir. Gözüyle gördüğünü yapar. Bunu evlerde de namazın kılınması noktasına da bir emir de algılanabilir. Peki evde kişi cemaatle namaz kılabilir mi? Ayete göre cemaatle namaz kılınıyor. Rükû halinde. Rükû edenlerle beraber rükû edin deniliyor. Camiye gidemeyebilir ama evinde kılabilir. Bu da bir cemaatle namaz konumuna girebilir, olur. Burada da yine kişi, o çocukları, erkek çocukları, sonra arka planda kız çocukları ve hanımı burada cemaatle namazı kılabilirler diye de ayetten bir dersi almış oluyoruz. Evet, Kur'an-ı Kerim bu çok çeşitli yönlerden okunduğunda çok çeşitli manalarda tespitler yapılabilecek içerikler, zenginlik taşıyor. Bu programda bunları biraz göstermeye çalıştık. Gayret bizden, muvaffakiyet Allah'tandır. Bugün programımız sonuna geldik. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. El-Fatiha.